Okan Bey, yeniden fırtına geliyormuş. Evi uzakta olanlar erken çıkabilir mi?
Meltem, dün yağmur yağıyor oldu diye bugün de yağıyor olacak diye bir kural olmadığını hatırlatıyor olmak isterim. Yağmur yağacak oluyor olsa bile sadece Levent ve Etiler gibi yakında oturan çalışanlarımızı evlerine gönderiyor olacağız. Yürüyor olarak evlerine gidiyor oldukları için sele kapılıyor olmamaları bizim için son derece önemli. Senin gibi Pendik, Başakşehir, Hadımköy gibi Allah'ın dağında oturuyor olan metroyla, metrobüsle, tramvayla ve teleferikle evine gidebiliyor olan çalışanlarımız mesaiye kalıyor olacaklar.
E ama onları da su basıyor artık.
Bu ihtimali de göz önünde bulunduruyor olduk. Siz toplu taşımayla gidiyor olacak olsanız bile sele kapılıp tazminat maliyetinden şirketimizi göçertmiyor olmanız için sizlere kolluk dağıtıyor olacağız. Kollukların üzerinde şirketimizin logoları oluyor olacak. Şirket olarak önlem alıyor olduğumuzun bir göstergesi olarak bu kolluklar kullanılıyor olacak.